Merhaba arkadaşlar, KTPG GT kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber çok güzel aslında WL kasma taktiği ama yani WL kasma taktiği ise bedava WL'ler dağıtacağım bugün. Ben alarm çaldı. Ben size demiştim ki bu world'e gelip 30 dakika durursanız size WL vereceğim demiştim. Şimdi o sözümü tutma zamanı. Şimdi gidip vereceğim WL'lerinizi board'uma yazdıysanız. Bu video 4 kişininkini vereceğim. Bir sonraki video 4 kişi daha veririz varsa eğer. Yani şöyle bahsedeyim. Çok güzel bir world. Yani mrb, Merve güzel de bir isim. Kolay da hem de yazılması. Bir sürü oyunlar oynatıyoruz. Geçen bir günde 30 DL dağıttık. Bence yani çok iyi bir şey 30 DL. Beyaz Kurt bile yayında o kadar dağıtmıyor. Hayır, onu alma. Ya da al onu ya. Bizim şey benim bana lazımdır. Hop. Hop. Elim kaydı. Ve biraz yeni gelen şey hakkında konuşacağız. Rollback plakı. Bence çok güzel. Yani efsane bir rollback plakı. World biraz şu an boş çünkü yeni çıktık oyundan.
Arkadaşlar bir world vardı. Onu kaybetmemek için girdim baktım world'e. Hemen 2 dakika böldüm. Erenköy'ü sürelim. Ah ya, niye verdim ben buna ya? Şerefsiz bu çocuk ya. Keşke vermeseydim.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir scammer göstereceğim size. Abi sus, anladım. Size bir ifşa göstereceğim. Şimdi yerleşim diye bir world varmış. Bu benim takipçim. Dedi ki bana bu world scammer bir world. Ses nedir ya? Bu world scam world'u ilk önce şeyini acını nasıl söyleniyorsa bilmiyorum. Şey, adminliğini remove'lamışlar. Sonra da arkadaşı world'dan banlamış onların. 18 VR scamlenmiş. Dedi ki daha kimse scamlenmesin dedi. Bu onun hesabı şu an. Ona varsa kanıtını at dedim. O da attı. Tamam. Şimdi world'u göstereyim. Şöyle yapayım ya. Şöyle gerek yok. Yerleşim. World, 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 world. Onları da göstereyim hemen. Onur kim? Onur ya. Onur burada gözükmüyor ama. Onur, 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 Onur. Resmen var ya. Bakın Onur'u neydi? Bir şey 31. Etmen 31 Onur'u. Hep scammerlar bunlar arkadaşlar. Güvenmeyin. Bakın şimdi. Göstereyim size. Scammersınız yazayım. Bak anında banlayacak, hazır mısınız falan filan. Scammersınız diye. Abi. Hadi cevap verin, hadi hadi oğlum cevap verin. 100 kişi, 100 kişi girin bana hadi. Sen hayırdır lan? Dediniz Ses. Adını bilmiyorum ki ya. Bekle. Bekle bekle bekle. Evet. Neden niye aldınız sor? Niye aldın? Size sorayım bari. Hoppa. Bakalım ama adam niye açıkladı? Uyar. Uyardınız mı? Hayır, uyarmadıysanız scam'e giriyor. Tamam diyeyim. Tamam. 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 Arkadaşlar işte bu scam yani. Bu direkt scam. Yani böyle mal aptal insanlardan niye yani alıyorsunuz adminlik ya? Gitti 18 lira şimdi. Scammerlar işte bunlar. Geri vermesi lazımdı. Yani çok çok bir şey. Ya bir kapam ya. Heh. Böyle bunlar scammer arkadaşlar. Yani diyor ki böyle kasmış arkadaşlar. Uyarı sistemi diye bir şey var. Bu uyarı sistemi neden var? Tek uyarıda atılmıyorlar yani. Tek hamlede adam diyor ki ben bir kere uyardım. Ya, yürü git abi. Bir kere uyarmakla oluyor mu? Direkt 3 uyarı sistemi vardır. Üçüncü uyarıda atarsın ya da dördüncü uyarıda hatırlamıyorum. MRB'de o var. Allah şükür bizim çok şeyimiz olmadığı için. Arkadaşlar yani bu scam yani. Bu yerleşim denen salak böyle gitmeyin. Scam'dir çünkü. Yani size başka nasıl şey yapabilirim bilmiyorum ama. Scam arkadaşlar. Böyle scam. O kadar belli ediyorlar ki scam olduğunu. Scam scam falan. <laughs> Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Slash wave. Bye bye.